Ne oldu? Hazır mısın?
Hayır.
Hadi hazır olunca çek.
Korkuyorum.
Aç bakayım ağzını. Hangi dişin? Tamam, küçücük bir diş hadi. Aşağı doğru böyle bak pıt edecek zaten o kadar.
Evet.
Hadi.
Şöyle mi yapacağım?
Yani sıkı tut. Tık diye çek, kopacak.
Aa, korkarım.
Korkma.
Ya orada kalırsa?
Kalmaz.
Ya kırılırsa?
Kırılmaz. Sen onu şöyle çok öküz gibi değil. Şöyle tık diye çek, kopacak o.
Baba çok korkuyorum.
Korkma. Biraz sert ama çok da öküz gibi değil. Bak bir kere de böyle tık.
Korkuyorum.
Hadi.
Baba sen yap.
Hadi hadi yap, çıkacak o.
Hayır. Çok korkuyorum ama.
Hadi bakayım bir daha. Dur. Aç bakayım ağzını.
Çekme.
Dur dur, çekmeyeceğim, bakıyorum. Kopacak mı diye bakıyorum. Bak dur. Dur, ip gevşemiş. Dur.
Çekiyorsun.
Dur. Hadi çek artık.
Alicanlara gideceğiz babam geldi ama.
Hadi çek şunu.
Nereye?
Alicanlara.
Evet.
Hadi çek şunu ya. He tamam öyle. Dınk diye aşağı çek, kopmayacak ip, korkma. Çek öyle.
Ama çok korkuyorum.
Çek. Çek. Ama oyalandıkça ip sökülüyor. Hızlı çek şunu. Çekmiyor, ipi bırakıyor. Tam çekecekken ipi bırakıyor ya.
Acıyor.
Çekeyim mi?
Hayır.
O zaman çek.
Sen çekme. Sen ablamın dişine yumruk attın.
Kim attı be, salak mısın nesin?
Aa, kanıyor. Kanıyor.
Biraz daha çekmezsen daha kanar.
Ya kopacak işte. Koptu zaten o. Koptu zaten.
Kopmuş zaten o.
Çek. <laughs> Aynen öyle diş. Evet, diş burada. O meşhur diş burada. Evet, o dişi bulduk. Hadi bakalım Tuğra'ya. Evet, Tuğra da burada. Gel. <laughs> Ne oldu lan? Dur dur. <laughs> Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun?
Çekti mi?
Çekti. Gel.
Aa, diş orada kaldı.
Efendim.
Bilgisayarın ekranı gelmiyor. Ay iğrenç.
Hani.
İğrenç. Midem bulandı.
Hani bakayım. Hani bakayım. <laughs> Hareketlere bak. Ağlamıyor. Ne oluyor şimdi? Anlat bakayım.
Aa, acıyor.
Niye?
İşte.
Tamam bitti o kadardı işte. Diş elimde şu an.
İğrenç.